Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün 10 Ocak. Kardeşim aradı, işin erken biterse bize gel, Cankurtaran'a gidiyoruz diye. Tabii kış mevsimi, beni bilen arkadaşlarım, tanıdıklarım bilir. Kar ihtimalinin olduğu her alan beni çok ilgilendiriyor. Acayip şekilde kar seven biriyim. Çinofili deniyormuş galiba. Kar yağdığında çocuklar gibi mutlu olan kişilere çinofili deniyormuş. Kız kardeşimle ben tam bunun bir hastasıyız. Evet, kar yağışı yok. Yüksek kesimlerde var Denizli'de. Ama ben yine de bir ihtimale tutunaraktan dedim belki gideyim, belki yağar. Bakalım yağacak mı? Cankurtaran'daki evde işte biraz oturacağız, sohbet edeceğiz. Ama öncesinde bir oğluma uğrayacağım şimdi. Az önce aradım, açmadı muhtemelen. Ya pakette ya pakete gidiyor ya gitmek üzere. Bakalım birazdan onun iş yerine geleceğiz. Evet, işte yaklaştık. Bakalım nerede? Pakette mi? Orada mı? Evet. Ön tarafta olma ihtimali sıfır. Şöyle bakalım. Evet, orada motorlar var. Evet. Heh, işte bak, işte. Tam çıkarken yakaladım. Bu kadar olur. Tabii oğlum tam pakete çıkmak üzereyken onu oyalamadım. Hemen yola devam ediyorum. Çünkü tam çıkmak üzereyken yakaladım, gördünüz. Hemen bir iki öpüştük, sarıştık. Devam. Dolunay yeni bitti ve yeni aydayız. Yollar kapkaranlık gördüğünüz gibi. Belki kar yağar umuduyla geldim ama maalesef yok. Denizli Cankurtaran Çukurköy'deyim şu anda, kardeşimin evinde. Kar yoksa da bizde de şey yapalım dedik. Kardeşim kestane pişirecek. Evet. Sobanın üstünde. Cankurtaran'da doğalgaz olmadığı için, henüz bağlanmadığı için sobayla ısınıyorlar burada. Klima da var ama ekstradan sobada kurdular.
Fırıncıyı pişirelim değil mi?
Çaprazda yapsana.
Doğru. Tamam.
Ben çizdiklerini koyayım sobanın üstüne o zaman. Evet, bu soğukta da önce kestane keyfi güzel olurdu. Ay.
Yeterli.
Vereceğim.
Pişiyor mu? Maşan yok mu?
Var.
Elini yakma.
Kontes olsak da.
Ay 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 ay. Ay ay pişiyorlar. Çay demlendi mi?
Evet, demlendi.
Aa, soğuk çay, sıcak çay.
Sen bana konum atabilir misin? Tamam canım, atıyorum şimdi.
Bence olmuş onlar.
Bunları alalım.
Bak şöyle düz ince olanlar olmuş. Bir tanesine baktım ben az önce. Heh, düz bak yassı olanlar şunlar. Tombiş olanlar biraz daha kalsın bence.
Şu da biraz kalsın.
Tamam aynen. İşte tombiş olanlar kalsın.
Hayatım biraz küçük kes canım, çok büyük olmuş. Tamam abi.
Bak şu iyi gibi. Şu bir de. Bu da ince gibi sanki. Tombiş mi?
Biraz sulu mu olmuş?
Şurası biraz pişse olacak.
Sen kapat. Kapağını biraz kaynasın, çeksin suyunu.
Soba çok harlı değil ya zaten bir şey o.
Ben bir hazırlanıp dışarı çıkacağım.
Yavaş yavaş içi de pişer onun güzelce.
Nereye kızım böyle bir telaş?
Şunlar kalsın biraz daha ben.
Aynen.
Şey, dün konuştuk ya Kıvılcım Hanımlara hediye alacak.
Yeah. Yes. Şevval, çayları koy teyzem.
Şöyle kenara koyalım. Tabii ahali yattı. Ben kaldım gene gece kuşu. Gece çayıyla ben kaldım. Son bir bardak çayı içip de yatacağım. İyi geceler dilerim.